Abdülkadir hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım. Öldük başkanım, bu saate kadar ders mi olur ya? Öldürdü hoca bizi.
Mücahit kolay değil. Akşam namazınızı kıldınız mı?
Yok başkanım, eve yetişiriz diye kılmadım.
Tamam, siz namazınızı kılın, ben yemek yapıyorum.
Tamam başkanım.
Gençler, demek namaz kılacaksınız ha? Aceleniz ne ya? Daha yarım saat var.
Hacı ya 5 dakika dinlenelim, kalkar kılarız.
Tamam, sonra kılarız inşallah.
Konuşun biraz, sohbet edin. Anlar tabii. Anlat, anlat.
Hoca bugün Murat amma kızdı değil mi? Sen ders boyunca dinliyormuş gibi yap. Sonra da kalk, hocam bu da nereden çıktı de.
Aynı yel değirmeni hikayesi gibi işte.
Nasıl?
Adamın bir tanesi değirmenciye gitmiş sormuş. Abi demiş, bu değirmen nasıl çalışıyor? Değirmenci de başlamış anlatmaya. Rüzgar pervaneyi döndürür, pervane mekanizmayı çalıştırır, mekanizma taşı döndürür diye sonuna kadar anlatmış. Bu da baştan sona dikkatle dinlemiş. Değirmenci sormuş. Evladım anladın mı? Anladım ama demiş. Merak ediyorum. Bu değirmenin suyu nereden geliyor demiş.
Gençler, bugün çok yoruldunuz. Dinlenin biraz, bu saate yorulmuş. Evet.
Hacı ya 2 dakika kestirelim, kalkalım.
Bir de sabah namazında işte böyle kandırırım sizi, işte bu kadar.
Mücahit, Abdülkadir kıldınız mı namazınızı?
Başkan, sen kendi namazını kıldın başkan.
Gençler!
Git sen yemeğini yap başkan.
Gençler uyanın hadi. Vakit çıkıyor.
Başkan.
Yemekten sonra da sade sohbetimiz var. Hadi kalk.
Uyumuşuz ya.
Hadi vakit geçmeden şurayı şeytan ocağına.
Bismillahirrahmanirrahim.
Olmadı. Yapamadım.